Acil durumlarda video kaydetme. Acil durum kaydının işleyiş şekli. Acil durum kaydı devam ederken konumunuzu acil durumda iletişime geçilecek kişilerle paylaşmak ve yerel acil durum hizmetlerinden yardım almak gibi diğer işlemler için telefonunuzu kullanabilirsiniz. Önemli! Video kaydı, kişisel güvenliğinizi artırmak amacıyla acil durumları ve ilgili olayları kaydetmeniz için tasarlanmıştır. Gizlilik politikamıza ek olarak, video ve ses içeriklerini kaydetmek, yüklemek ve veya paylaşmak için ürünlerimizin özelliklerini kullandığınızda, ör. Acil durum kayıtları, uygulama kullanımınızı, acil durumda iletişime geçilecek kişilerle paylaşımınızı ve görüntülenen ve indirilen video bağlantılarını kaydedebiliriz. Acil durum olaylarının kayıtları, acil durumda iletişime geçilecek kişileriniz için rahatsız edici olabilir ve bu kişileri endişelendirebilir. Video paylaşım özelliğini kullanırken lütfen dikkatli olun. Bu özelliği kullanırken geçerli eyalet yasaları ve federal video kaydı ya da dinleme yasaları da dahil olmak üzere tüm yasalara uymak sizin sorumluluğunuzdadır. Bu özelliği kullandığınızda yukarıda bahsedilen hususları onaylayıp kabul etmiş olursunuz. Hükümler ve koşullarımız hakkında bilgi edinin. Kameranızı kullanan başka bir uygulamayı açarsanız acil durum kaydı duraklatılır. Acil durum kaydı duraklatıldığında kaydınızda gri ekran görünür. Acil durum kaydınıza geri dönmek için güvenlik uygulamasını tekrar açın veya ekranınızın üst kısmındaki bildirime dokunun. Acil durum kaydı, kırk beş dakikaya kadar video çekip kaydedebilir. Videonun kalitesi dakikada on M B civarındadır. Otomatik paylaşımın işleyiş şekli. Otomatik paylaşımı etkinleştirirseniz videonuzun bağlantısı, acil durumda iletişime geçilecek kişilerinizin tümüyle her kayıttan sonra otomatik olarak paylaşılır. Acil durumda iletişime geçilecek kişileri ayarlamadıysanız videonuz hiç kimseyle paylaşılmaz. Videoyu paylaşmak istemezseniz kayıttan sonra on beş saniye içinde paylaşımı iptal edebilirsiniz. Paylaşım internet bağlantınıza bağlı olduğundan videonuz kayıt biter bitmez yüklenip paylaşılmayabilir. Videonuzu paylaştığınız acil durumda iletişime geçilecek kişileriniz bu videonun bir kopyasını indirebilir. Belirli bir zaman diliminde, video başına yalnızca bir paylaşım bağlantısı etkin olabilir.
Gizliliğinizi korumak için, oluşturulan her bağlantının yedi gün sonra sona eren bir zamanlayıcısı vardır. Bağlantıları istediğiniz zaman devre dışı bırakabilirsiniz. Süresi biten zamanlayıcıyı yenilemek için mevcut bağlantıyı devre dışı bırakıp yeni bir bağlantı oluşturun. Paylaşım bağlantısını devre dışı bırakmak için telefonunuzda güvenlik uygulamasını güvenlik uygulaması açın. Sol üstte ayarlar ayarlar ardından videolarınıza dokunun. Bir videonun yanında diğer diğer ardından sile dokunun. Bir iletişim kutusu göründüğünde sile dokunun. Acil durum kaydı, güvenliğinizi sağlamak amacıyla acil durumlarda kişisel kullanımınız için tasarlanmıştır. Etkin bir bağlantı çok fazla paylaşılıyorsa, Google tarafından otomatik olarak devre dışı bırakılır. Otomatik yedeklemenin işleyiş şekli. Acil durumlarda telefonunuzun kaybolma veya hasar görme ihtimaline karşı veri kaybını önlemek için acil durum kayıtları otomatik olarak buluta yüklenir. Kayıtları buluta yüklemek için internet bağlantısı gerekir. Veri erişiminiz sınırlıysa bu işlem için ücret ödemeniz gerekebilir. Yüklenen acil durum kayıtlarını internet bağlantınız olduğu sürece istediğiniz zaman yönetebilirsiniz. Videolarınızı yönetmek için telefonunuzda güvenlik uygulamasını güvenlik uygulaması açın. Sol üstte ayarlar ayarlar ardından videolarınıza dokunun. Bir videonun yanında diğer diğer ardından paylaş veya sile dokunun. Sildiğiniz dosyalar Google hesabınızdan kalıcı olarak silinir. Bu işlem geri alınamaz.